Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sanatçı Seda Sayan dün eşi Çağlar Ökten ile birlikte tatile gitti. Çift tatilden ilk karelerini paylaştı. Seda Sayan eşiyle olan tatil karesinin altına sevgilim notunu düştü. İkilinin mutluluğu dikkat çekti. Her zaman güzel ve zarif olan Seda Sayan'ın şıklığı da gözlerden kaçmadı. Eniştenin de karizmasına diyecek yok maşallah. Ben de Seda Sayan ve Çağlar Ökten'in tatil görüntülerinden ilk kareyi sizlerle paylaşmak istedim değerli arkadaşlar. Umarım sizler de emeğe saygı olarak videomu beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezsiniz. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.